Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma şöyle anlatıyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem binekle veya yaya olarak Kuba Mescidini ziyaret eder ve orada iki rekat namaz kılardı. Bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her cumartesi günü binekle veya yaya olarak Mescid-i Kuba'ya giderdi. Abdullah bin Ömer de böyle yapardı denilmektedir. Abdullah bin Ömer, Peygamber Efendimiz'e adım adım takip etmesiyle meşhur bir sahabi, genç bir sahabi. Demek ki Efendimizin böyle yaptığını öğrenince o da devamlı öyle yapıyor. Açıklamalar, mübarek yer ve makamları ziyaret etmenin dinen uygun ve hatta gerekli olduğunu gösteren bu hadis-i şerif, konu başlığındaki faziletli yer ve makamları ziyaret faslı ile ilgilidir. Kuba ve Kuba Mescidi, Medine'de oluşan İslam toplumunun daha ilk günden beri bildikleri bir yerdir. İlk mescidin yapıldığı yer. Hicret esnasında Efendimiz Medine'ye daha girmeden Medine'ye yarım saatlik bir mesafedeki Kuba köyüne inmişti. Orada bir müddet kaldı Efendimiz. Orada bir mescit bina etti. İlk mescit, Tevbe suresinde methedilen Le mescidün üssise ale takva mescidin bu olduğu söyleniyor. İlkler devamlı önem arz eder. Bu mescitte ilk mescit oluyor. Peygamber Efendimizin bizzat çalıştığı, taş taşıdığı, kerpiç taşıdığı, kerpiçin döktüğü bir mescit. Sahabe-i kiramın çalıştıkları bir mescit. Hatta erkekler gündüz çalışırken gece onlar çekildiğinde kadınlar geceleri gider kerpiç taşırlarmış. Biz de bunun sevabından istifade edelim. Gündüz erkekler var, yaklaşamıyoruz. Erkeklerle beraber çalışmak uygun olmaz. Onlar yokken gece biz de taşıyalım diye. İhlasla, takva ile hizmet ettikleri, inşasına çalıştıkları bir mescit. Mescidi Kuba. Dolayısıyla Allah Teala'nın da methettiği, takva üzere, takva temelleri üzere bina edilmiş bir mescit diye. Böyle methedilen, böyle ihlasla yapılan bir yerin mübarek olduğu, faziletli olduğu şüphesizdir. Dolayısıyla onu ziyaret etmek, orada namaz kılmak da ayrı bir bereket verir insana. Efendimiz de onu göstermiş. Cumartesileri gitmiş orada iki rekat namaz kılmış. Sabah namazından sonra çıkıp gidip işrak namazını orada kılmak şeklinde, hatta bunun umre sevabına denk olduğu da ifade edilmiş. Kuba Mescidi Medine'de oluşan İslam toplumunun daha ilk günden beri bildikleri bir yerdir. O günlerde Medine'ye 3 mil kadar bir uzaklıkta bulunan Kuba, bugün şehrin içinde bir semt olmuştur. Yürüme yarım saate bulmuyor. İşte Mescid-i Nebevi'de 20-25 dakika yürünebiliyor. Böyle bir yakınlıkta şimdi Medine'nin içinde kalmış. Önceden dışında bir köymüş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oraya zaman zaman yaya olarak gitmesi Efendimizin Kuba'nın Mescid-i Nebevi'ye yakınlığını gösterir.
Efendimizin bilhassa cumartesi günleri Kuba'yı ziyaret edip orada iki rekat tahiyyetül mescid veya nafile namaz kılması hiç şüphesiz oraya verdiği önemi gösterir. Yani sabah namazından sonra hava serinken veya ikinden sonra gidip gelinebiliyor. Biz de bir sabah namazından sonra gitmiştik, böyle yürüyerek de gidilebiliyor. Arabalarla da gidilebiliyor. Böyle bir Efendimizin yürüdüğü yollardan yürüyüp gitmek lazım. Nitekim Kuba Mescidinde kılınacak iki rekat namazın bir umre yerine geçeceğine dair rivayetler kaynaklarımızda yer almaktadır. Tirmizi'de Salat 25'te. Sa'd bin Ebi Vakkas da Kuba Mescidinde kılacağım iki rekat namaz benim için Mescid-i Aksa'ya iki kez gidip gelmekten daha sevimlidir. Kuba'daki fazileti insanlar bilseler de çok uzaklardan da olsa oraya bineklerle ulaşmaya çalışırlardı demiştir. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın bir sahabinin değerlendirmesi bu da. Oranın çok faziletli olduğunu ifade ediyor. Cenab-ı Hak nasip etsin hepimize, gidelim inşallah. Mescid-i Nebevi'de namaz kıldıktan sonra Kuba Mescidine de yürüyelim. Hadisin ravisi olarak Abdullah bin Ömer'in Peygamber Efendimiz'den gördüğü şekilde amel etmesi, onun sünneti yaşamaya gösterdiği titizlik ve hassasiyetin bir sonucudur. Hadisten öğrendiklerimiz, faziletli yerleri ziyaret etmek sünnettir. Faziletli yerler, şahıslar ziyaret edilir. Faziletli zamanlardan da istifade edilir. O zamanlar kullanır. Bildirilmiş daha faziletli olan zamanlar var. Kadir Gecesi gibi, Cuma günü gibi, Ramazan gibi, Kandil geceleri gibi. Bu daha faziletli olan zamanlar istifade edilir. Zamanlardan mekanlar gidilir, istifade edilir. Şahıslar da ziyaret edilir. Onlardan da istifade edilir. 2. Kuba Mescidini cumartesi günleri ziyaret edip orada iki rekat namaz kılmak sünnettir. Peygamberimiz öyle yaparmış. Sık sık yaptığı için bu da sünnet sayılmış. 3. Ashab-ı kiram sebep ve hikmetini kestiremeseler bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gördüklerini yapmakta tereddüt etmezlerdi. Niye yaptı acaba? Sebebi nedir? Hikmet nedir? Bilirse güzel ama iş orasını çok önem vermeden, araştırmadan Efendimiz yapıyorsa aynısını biz de yaparız diye Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'ın yaptığı gibi Peygamberimiz Kuba'ya gittiyse o zaman ben de her cumartesi giderim diye onu tatbik ediyor, taklit ediyorlar. Tabi bu Peygamber Efendimizin geçerli. Ondan sonraki insanlar için sormak lazım. Bu niye böyle yaptı acaba? Hikmeti nedir diye sormak lazım. Ama Efendimiz için böyle bir şey sormaya gerek yok.